Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft oynuyoruz ve yanımda babam var.
Herkese merhaba.
Kendisi eski YouTuber'lardan biridir arkadaşlar. Kendisinde bir kanalı vardı. Zaten eskiden olduğu için o kadar bilmiyordu YouTube'u. Bir tane Rubik Cube videosu yapmış kendisi. Tam şimdi dünyamıza giriyoruz. Tam dünyaya girdim baba. Tamam, şimdi seni davet ediyorum. Davet ettim.
Evet, gördüm seni.
Tamam, geliyor musun?
Geliyorum, geldim.
MC Kare oyuna katıldı. Şimdi bir seni bul. Aa, kreatif yapmam gerek arkadaşlar. Babamın da buraya gelmesi gerekiyor. Tamam. Ha, başka yol bilmiyorum ben de. Ne yapayım? Tamam baba, uçabilirsin.
Bir tane toplayalım. Uçayım mı?
Evet. Dur, sana ne oldu?
Merhaba. Nasıl uçuyoruz? <laughs> Önce uçmasını.
Sen Survivor'dasın baba. Dur ya, sana niye yapamadım ben? Tamam, tekrar deneyeyim.
Sen beni ışınlayabiliyor musun?
Creative. Heh, okey, yapabiliyorum.
Tam bir ışınla en iyisi.
Tamam, yaptım. Uç. Ne?
Nasıl uçuyoruz?
Arkadaşlar bir saniye. Ben şimdi yerimizi göstereyim baba. Hop. Merhaba arkadaşlar. Allah, ne oldu?
Topladığım odunları düşürdüm. <laughs>
Baba niye topluyorsun? Tamam, burada aldı. Tamam. Bak şuradaki kulübe. Tamam arkadaşlar, babamı da getirdim. Gördüğünüz gibi. Tam baba, şimdi yataklarımıza yatalım, gece oluyor.
Bak. Yatağa gel. O benim. Diğer yatağa git. Sağ klik. Yatın hayır, tam üzerinde. Yatağın tam üzerine. Evet.
Evet.
Gördüğünüz gibi babam da uyuyor arkadaşlar.
Şu anda ben de
Şimdi size anlatalım. Maden bulacağız arkadaşlar. Aa, skinini çok güzel yapmış. Heh. Arkadaşlar maden bulacağız ve bulduğumuz madenleri buraya koyacağız gördüğünüz gibi. Şimdi hepimize bir kazma vereceğim. Elmas kazmamız olacak baba.
Evet, şu anda envanter boş.
Evet. Dur sana bir şey koyacağım. Baba bak. Tam sana meşale atıyorum, arkana al. Bunlar madende işine yarayacak, tamam mı?
Tamam, alıyorum onları.
Tamam. Tamam, 4 tane daha attım. Şimdi sana bir tane kazma atacağım.
Lütfen. Bekliyorum.
Kazman için.
Elmas kazma.
Evet.
Harika.
Tamam. Ya böyle yazmam gerek. Ben de alışık değilim ki Türkçe yazmaya. Her ihtimale karşı da bir tane kılıç alacağım.
Oo. Evet.
Senin için de. Ve de zırhımız olacak baba. Canavarlar falan saldırır diye.
Tamam, kazmayı fırlattın mı?
Fırlatıyorum baba. Bekle. Tamam. Şimdi 3'e bastım. Q'ya bastım. 4Q, 5Q, 6Q.
Pas. Zırh atıyorsun şu anda.
Evet.
Tamam.
Tamam. Sana attım bu kadar. Şimdi bir de ayaklığın var.
Tamam, yeter.
Ayaklık da yapmam gerek. Onları takacaksın.
Peki.
Tamam. Tamam. Şimdi kendime de aynılarını alacağım. Tabii o sandıklar boş. En son koyacağız.
Sandığın birini parçaladım zaten.
Evet, onu yine koy bence. Derim.
Bulabilsem.
Envanterine düşmüştür baba.
Evet. Evet. Baba biraz acemi olduğu için bu işleri yapamıyor. Bunları tamam.
Tamam, sana bot attım.
Bunları nasıl giyiyorum ben şu anda?
Tamam, E'ye bas.
Heh, hatırladım. Tamam.
Oradan şeyden açacaksın işte. Tamam.
Şu an kendimi göremiyorum ama.
Kendini şeyden göreceksin. Küçük adam.
Evet.
Şeye bas, sandık. Sandığa bas, evet. Oradan kendini görüyorsun. Oradan ayakta. Evet.
Tamam. Evet.
Okey. Tamam, hazırız baba. Çaktırmayın, benim daha fazla meşalem var.
Bir şeyim eksik ama anlayamadım. Bu nedir? Çok da önemli değil.
Baba Aa, o şeyin mi eksik? Ha, onu da tak. Tak onu da baba.
Verdin mi?
Tamam. Tak. Ondan sonra başlayalım. Sen azıcık daha meşale atayım. Fazlasını atayım. Babam oyunu bilmiyor.
Bir dakika. Bu elimde ne yapacağım ben bunu?
Ha, onu takacaksın göğsüne. Ha, okey.
Attım galiba. Tamam.
Şimdi baba altta bir tane maden görmüştüm. Oraya ineceğiz ama ilk önce yine game mode çekeceğim ben.
Tamam, şimdi
Yani Survivor, dikkatli ol. Ölebilirsin, her şeyin gidebilir. Ama zırhım var. Biraz zor ölürsün ya.
evet.
Tamam.
Başlayalım.
Sür. V. Enter'a basıyorum ve başlattık. Arkadaşlar hayatta kalmadayız. Baba bak, kılıçta kazmayacaksın, tamam mı? O kazmayla kazacaksın.
Evet.
Gel, yüksekten düşme, dikkat.
Takip ediyorum. Arkandayım.
Tamam, şimdi buralarda meşaleni çıkartıp böyle koyuyorsun sağ klikle.
Tamam. Okey. Ben şuraya ben koyayım. Dur. Evet.
Tamam. Aşağı ineceğiz. Ama dikkat, lav çıkabilir. Bu yüzden dikkatli bir şekilde taktiksel ineceğiz. Bak buradayız. Böyle bir aşağımız. Ne oluyor? Obsidyen mi var? Baba o kadar inmeyelim bence.
Bence çok da korkak davranmamak gerekiyor.
Direkt o aşağı atlama, söyleyeyim. Tam buraya şimdi bir meşale koyalım. Ya ama insan korkuyor sonuçta ya. Hem lav sesleri de geliyor. Duymuyor musun?
Evet. Yeni tarifler açıldı diyor.
Açılır. Bayağı şey kazdık sonuçta. Tamam baba gel aşağı buraya. Tamam şimdi baba beni <laughs> aşağı attın. Neyse. Tamam. Ben aşağıdayım, merak etme. Tamam buraları kazalım. Belki bir şey çıkar. Bir de yarışma yapıyoruz ya, takım değiliz. Sadece sana öğrettim azıcık da.
Tamam. Şu anda yarışma başladı mı?
Evet.
Ne yapacağız? En çok madeni bulan mı?
Evet, şu an taş topluyoruz kısaca. Maden ama. Önemli olan maden baba.
Tamam. Taş değil. Değerli madenden bahsediyorsun değil mi?
Evet. Taş zaten hiç değerli değil ki. Şey gibi elmas. Yani her gördüğün şeyi bana sorabilirsin. Al.
O zaman farklı yollardan mı gidelim?
Evet.
Okey.
Ama istersen gel. Farklı yerleri kazanın.
Tamam.
Tamam.
O zaman Birlikte kazacağız.
Evet, birlikte kazalım o zaman.
Değerli maden bulan toplayacak. İlk alan kazanır.
Tamam, şuralara meşale falan koyayım baba. Biraz ışıklı olsun etraf. Tamam arkadaşlar, devam edelim.
Ben de koyayım.
Şu an bayağı şeyimiz oldu biliyor musunuz? Bu blokları en son atalım ya, çok gereksizler. Bari bir kömür çıksın. Kömür, kömür ya. Aa. Arada sırada böyle bizim oynadığımız modda korkunç sesler geliyor. Aldırmayın. Aa, bayağı ilerlemişiz. Alta mı insek ya? Buralarda bir şey yok gibi. Tam alta kazmayı biliyorsundur herhalde. Tam alta kazıyorum ben. Ama çok da kazma ha, düşebiliriz bir yere yani. Ben en çok lavdan korkuyorum. Çıkması neredeyse imkansız. Hop dikkat.
Burada pek bir şey yok gibi. Şu an için.
Evet ya, bence de pek bir şey yok gibi. Neyse, biz aşağı kazmaya en azından devam edelim. Bir de biz madenlerin toplam değerini sizlere yukarıda yazdık. Elmas kaç puan, şu kaç puan, bu kaç puan. Dur, kömür müydü? Yok ya.
Daha kömür bile bulamadık.
Kömür bile çok kolay çıkıyor. Tamam. Ben alttayım vallahi. Yukarıda bir şey olmayınca.
Oo, sen bayağı gitmişsin.
Sen neredesin? Aa, okey. Azıcık blok. Ne oldu ya? Hiçbir şey yok. Biraz daha mı aşağı gitsek? Böyle dörder dörder kazalım. Bak. Ben taktik yapıyorum baba. Vallahi seni bilmem.
Ne haber? <laughs>
Baba. <laughs> Nasıl geldin?
Güzel kazdım.
Vallahi benden daha iyi.
Buldum. Maden buldum. Demir.
Oh my god. Arkadaşlar gördüğünüz gibi babamız ilk madeni buluyor. Huu!
Evet.
Bakayım gerçekten bulmuş mu?
Madenler benden. Topladım galiba hepsini.
Tamam, en son bakacağız zaten. Belki bulmamışsındır, bilmiyorum.
Granit bulmuşum galiba. Granit mi? Yok. 4.
Baba biraz aşağı kazalım ya. Hiçbir şey çıkmayacak gibi.
Andezit.
1 milyon kilometre aşağı kazdık. Yanlış söyledim zaten. Terim. Tamam. Ben bayağı aşağı kazdım baba. Hadi ama. Baba biliyor musun? Ya en kötü madenine gelmişiz ha.
Evet. Hiçbir şey yok.
O demir. Nasıl? Burası demir kaynıyor.
Neredesin sen şu anda? Hı, gördüm seni.
Aa geliyor. Çabuk hepsini toplamam gerek. Hayır. Hayır hırsız.
<laughs>
<laughs>
Aldım demirlerini.
Oo benim o benim. Tamam, buraları biraz meşale koyalım baba. Evet.
Oo, şurada demir gördüm hemen.
Ne demiri?
Söylemem.
Gördüm baba. Hayır.
<laughs>
Tamam aşağı ineceğim ben. Tamam gördüğün gibi aşağı gittikçe daha güzel şeyler çıkıyor. Tamam devam edelim.
Neredesin? Buradasın.
Sen de benimle aşağı kazmaya çalış. Hep fırsattan gitme.
Tamam, peki.
Baba sen ne yapıyorsun ya? Terminator gibi nasıl o kadar hızlı kasıyorsun?
<laughs> Yılların verdiği deneyim.
Oha. Tamam kaz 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 kaz. Aa, kaz kaz kaz. Altı altı altı. Oh, oh, nasıl? Nasıl? Tamam.
Ne bulduk?
Çık çık çık. Baba çık. O benim, o benim.
Oo,
Evet. Çok değerli bir maden buldum. Redstone.
işte bu.
Ama sen almadın. <laughs>
Ben de bulacağım.
Derinlerde çıkıyor. Yine derinlerde la...
İşte buldum.
Yine buldum.
Sen benim madenimi görebiliyor musun?
Yo. Aa kömür. Neyse. Kömür.
Hayır, redstone buldum.
Ne?
Redstone topladım bayağı.
Ne? Neyse daha sonra bakacağız baba, merak etme.
Bak hala var. İnanmıyorsun.
Nerede?
İşte burada.
Ya baba.
<laughs> Oo, altın.
Redstone ne biliyor musun?
<laughs> Altın mı bunlar?
Hayır onlar demir.
<laughs> Demir.
Vallahi kaynamaya başladı madenimiz arkadaşlar.
Tamam, burada kömürlerin hepsi benim. Kömürler az puan olsa da alacağım arkadaşlar. En azından babamı geçmede bir tık yardımcı olabilirler. Evet, hadi.
Oo.
Ne buldun?
Redstone.
Ya baba. <laughs> Neyse, kömürün puanı da az.
Ne oldu? <laughs>
Ben bir 20 tane kömür yok ya, 15 tane toplamışımdır. Burası kömür kaynıyor, senin haberin yok.
Ben daha hiç kömür toplayamadım. Yine redstone buldum. Ben redstone'la seni geçeceğim gibi gözüküyor Ege. Bak.
Meşaleyi sen koy, benimki bitiyor. Aa, o benim, o benim, o benim. Evet.
Arkanda redstone var. Niye almıyorsun onları?
Üstte de var, görmüyor musun? Tamam. Arkadaşlar durumumuz çekişmeli. Kim kazanacak? Aa, kömür, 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 kömür. Ben her şeyi alırım vallahi. Razıyım kardeşim. Zümrüt, en fazla zümrüt zaten. Çok puan. Çok korktum abi. Böyle bir içim titriyor. Tamam baba, ben buraya bir meşale koyayım.
Ben koyarım. Bende çok var.
O yerin dibine gelmişiz. Bu ne biliyor musun? Hayatta kırılmayan blok. İmkansız.
Öyle mi?
Evet. Yani yerin dibine geldik kısaca. Buralarda elmas çıkıyor kardeşim. Kıramayacağım bloklar olacak. Haberin olsun. Bu yerdeki siyah şeyleri kıramazsın mesela.
Evet.
Bazı insanlar 365 gün kırmaya çalışıyor, kıramıyor tabii. Ya ne ara bu kadar kazdık biz ya, değil mi baba?
Yukarı nasıl çıkacağız bilmiyorum. Ege.
Oğlum ben biliyorum, neyse. Kömüre razıyım demiştim. Tamam. Devam. Yerin dibinde hiçbir şey çıkmıyor. Biraz şaşırdım arkadaşlar.
Acaba biraz çıkıp başka yerlere mi gitsek?
Şuradan devam edelim bence. Bak yan. Bura. Beni görüyor musun? Baba nereye?
Görüyorum. Evet. Merhaba.
Sen bak, takip et buradan.
Merhaba.
Bak burada. Aa, redstone.
Tamam. Bak evet, buraları kazalım. Burada bir şey çıkar. Benim redstone çıktı. Her yere bakıyorum arkadaşlar her ihtimale karşı. En çok maden benim baba. Wow, wow.
Oho. Maden zengin oldum.
Elmas çıktı mı sana mavi bir şey?
Yok, henüz çıkmadı.
Peki yeşil bir şey çıktı mı zümrüt?
Yok.
Aa, okey.
Hep kırmızı çıktı.
O kırmızıların da değeri fazla baba, öyle deme. Her yer taş oldu. Bu bizim neyimize?
Oo.
Tamam, onları sen al. Meşale koysak mı? Tamam, bir an bir şey sandım orada.
Kırmızı redstone vardı.
Ya sen ne şanslısın baba.
Ben bayağı topladım. Ne zaman sayacağız?
5 dakikaya.
O zaman yukarıya çıkıp yukarıda sayarız.
Evet, yukarıda sayacağız zaten.
Son 5 dakikamız o zaman.
Evet. Ya bu sesler ne ya? İçimi şey yapıyor böyle. Jola gibi sallanıyor içim. Böyle titriyor. Baba ne yaptın? Bir de o skin'i nereden buldun ya?
<laughs>
Ana ekrandan mı değiştirdin?
Bana özel skin, özel yaptırdım.
He.
Japonya'da. <laughs>
Gerçek Minecraft'ta benim de öyle skinim var ha.
Bu oynadığımız yalancı Minecraft mı?
Ya bu sürüm baba, sürüm. Bilgisayarımız yüklenmiyor. Hatırlıyor musun?
Sesler geliyor bir yerlerden.
Yo, onu benim XP toplayışım. Kömürlerden XP çıkıyor. Benim bayağı oldu. Bir de biraz meşale koysak.
Ben koyarım, sen bırak.
Sen neredesin? Neredesin baba?
Buradayım.
Ha, okey. Şaşırdım. Arkadaşlar birazdan yarışmamızı bitiriyoruz ve sonuçlara bakıyoruz. Ha, Bedrock'mış. Ben de niye kırılmıyor diyorum. Allah. Devam.
Yukarı nereden çıkacağımızı bilemiyorum.
Ben taktiğini biliyorum. Game rule çekeceğim ikimize. Game mode.
Okey. Sonra sayalım.
Ondan sonra ben sana yapacağım baba. Merak etme.
Baba gerçeği söyle. O skin'i nereden yaptın? Ana ekrandan.
Yok, ben bir şey yapmadım. Kendinden geldi.
Ya Rabbim. Hadi bir şey çık ya. Sinir oldum.
Yok, bu mağarada pek bir şey çıkmadı Ege'ciğim.
Tamam o zaman arkadaşlar. Yarışımızın bitmesine son 3, 2, 1. Eder kaldır.
Kaldırdım.
Kaldır. Okey.
Al.
Tamam arkadaşlar, şimdi ikimize de babamla ikimize game mode çekeceğim. Game mode, okey. Creative. MC kare. Tamam. Tamam, game mode çektim. Tamam, şimdi kendime çekeceğim arkadaşlar. Game mode.
Nedir bu game mode?
Yaratıcı uçabiliyorsun. Okey, ben de yaptım. Arkadaşlar ilk önce biz yapalım. Tamam. Ya ne oldu ya?
Nasıl uçuyorum?
Hayır, sana yapacağım baba, merak etme. Ben şu an onlara taktiği söylüyorum. Bir saat kırıyoruz. Tamam, lavın içinden geçtin ha. Ben çıktım. Hem de tam yanında. Tamam. Şimdi sana da yapayım. Ben yaptım. Şimdi babama geldim. Merhaba arkadaşlar. Neredeydi o? Aa, lapis varmış. O çok değerli. Keşke onu görseydim. Tamam. Redstone varmış. Redstone. Tamam, ben sana ayrı yapacağım onu. Tamam. Şöyle. Ay. Yanlışlıkla bunu aldım. Tamam, 3'e basayım. 3 daha iyi. Belli bir saat kazıyorsun. En sonunda havaya çıkıyorsun.
Çıktım. Sen de buradan çıktın, ben buradan, sen buradan. Tamam, şimdi topladıklarımızı koyuyoruz arkadaşlar. Tamam. Zaten isimlerini yazdım. Baba Madenler, Ege Madenler. Tamam.
Evet.
Ben koydum arkadaşlar. Şimdi babam koyuyor. Bakayım. Senin nesi varmış? O değil. Tam bu kadar. Dur. Sen hiçbir şey toplamamışsın ki. Tamam. Şunları indir. Onlar bir şey değil. Arkadaşlar sonuçlara bakıyoruz. Tamam.
Bendekileri sana vereyim istersen. Benim ekranım gözükmüyor.
Yo, ben seninkilere bakıyorum. Arkadaşlar gördüğünüz gibi babam 5 tane kızıltaş tozu toplamış. Şunları indireyim. İkimizin de ayrı bölüm olacak.
O kadar kazdıklarım neymiş peki?
Alma onu. Tamam.
Kaç saattir?
Onların hepsi blokmuş baba.
<laughs> Tamam.
Tamam. Babamınki burada arkadaşlar. Kendiminki de bunlar arkadaşlar. Zaten kazanan belli gördüğünüz gibi. Babam o kırmızı şey.
Tebrikler.
Babam o kırmızı şey yani kızıltaş tozundan 5 tane toplamış. Ben 36 tane toplamışım.
Ne? Wow.
Baksana baba.
36 bir dakika. Evet, görmem lazım bunu.
Hayır, o benim envanterimde bak.
36. Süper. Tebrik ederim. Tebrikler Ege.
5 tane demir bulmuşum. Ve 31 tane de kömür.
Bravo.
Tamam. Şimdi toplam değerleri topluyoruz. Arkadaşlar kömür 2 değerinde. Nerede bu? Zaten elmasla şeyi söylememe gerek yok. Çünkü onları şey yaptık. Onları alamadık. Tamam. Kömür 2 değerinde. Yani şu an buradan çarpacağım. O normal 62. Tamam 62. Puanları hesaplıyoruz şu an. 62. Tamam artı. Tamam. Demir eşittir 5 puan arkadaşlar. Biz kaç tane bulmuşuz? Toplamda 25 ediyor arkadaşlar. Tamam. Kızıltaş tozu da toplamda 10 puan. Yani
Yani kaç puan?
tamam şimdi 36 çarpı 36 çarpı Dur. Sen bir 87'yi aklında tut baba.
Tamam, tuttum.
87'yi aklında tut. Okey. 36 çarpı 10 eşittir. 360 artı kaçtı?
87.
87 eşittir. Ben 447 puan almışım arkadaşlar.
Tebrikler.
Tamam, şimdi bunu bir yere yazayım. Tamam.
447.
Buraya yazıyorum arkadaşlar. Ben buradan kalem var mı? Tamam. Ege 447 arkadaşlar, 447 yaptım gördüğünüz gibi. Tamam. Babam da 50 puan. Kendisi oyuna başlamasına rağmen güzel bir puan almış.
Bravo. Teşekkür ediyorum.
Ortalamada. Tamam baba 50. Arkadaşlar ikimizi de tebrik ediyoruz. O zaman maalesef maceramız bitti ve video da bitti. O zaman arkadaşlar kanalıma abone olmayı, like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.
Huu. <laughs>
Sizleri seviyorum. Hoşça kalın ve bay bay.